Evet. Howerboard sürüyorum 2. Sürüyoruz yine. Ama biraz titreşiyor da. O yüzden pek şey yapmayacağız. Şöyle dolaşıyoruz. Bugün Kurtuluş'tayız. Kurtuluş'ta olduğumuzu zaten anlamışsınızdır. Oralar şöyle turluyoruz. Bakın şurada babam oturuyor. Geziyoruz. Şöyle denk gelmek. Güzelce ne gidelim. Şimdi şuralara bakalım. Oralara, buralara, her yerlere. Pek bir şey görünmüyor. Şuradan dönüverelim. Dön dön dön. Allah, az daha düşüyorduk. Neyse. İşte şöyle yavaş yavaş gidelim. Pek hızlı gitmiyorum. Fazla hızlı yapmıyorum. Ne olur ne olmaz. Zaten bak görüyorsunuz köpeği de. Bak bak titredi. Bak bak titriyor. Bir montumdan bak montumdan dolayı pek göremiyor olabilirsiniz. Baksana gece vakti. Gece gece video çekiyorum. Çok garip. Yani saat bile şey yani. Zaten belli oluyordur saat havadan. Falan ışıklardan. Bak bak. Bak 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 bak. Aha titriyor. Zaten titreyince de kamera titriyor ya. Ondan da anlarsınız. Şimdi var ne? <laughs> Köpeklerin havlama sesi falan geliyor ya. Garip oluyor ya. Pek gelmiyor da küçük ses yapıyorlar. Ne olur ne olmaz. Dikkatli sürüyorum. Bak. Titriyor titriyor. Ve kullanmayı bilenler yorumlara demiştim ya. Yorumlara yazsın. Zaten diğer videoda demiştim. Ama ben yine de diyeyim. Belki onu izlemeyenler de vardır. Pek edit yapmayı bilmediğim için direkt çekiyorum. Yakınlarda edit falan da edit yapmayı falan öğrenirim yakında da. Zaten bazen video falan çekeriz. Bazen çekeriz, bazen çekmeyiz, bir şeyler yaparız işte. Duruma göre bakarız.
Vallahi. Ne oluyor öyle? Bir şey oluyor buna da. Buna da bir şey oluyor ya. Hı? Hı? Şuna bak bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak bak bak. <laughs> Gördünüz değil mi? Biri hapşırdı. <laughs> Ay, suyun üstünden biraz geçtik de. Kusura bakmayın. Ama tekerleklerden bir şey olmaz da. Gövdeye su gelirse bir şey olur. Ama biz yine de suya girmiyoruz. Ama suyu biraz emmiş zaten ora. Suyu emmiş yerlerden geçebiliriz. Mesela bakın. Şimdi basacağım yer var ya şura. Bura biraz emmiş ya. Bak bu geçtiğim yer var ya. İşte buradan. Ama yakında başka hoverboard'dan da çekebilirim. Şöyle devam edelim. Küçük bir kestim. Çünkü babam seslendi zaten, duymuşsunuz da daha dur. Bak bak bak. Bak şurada köpek var. Dikkat dikkat. Dikkat köpek var. <laughs> Dikkat köpek var. Oldu mu? Olmadı mı? Bak, bak. Orada bir şey olmuş da niye orada su var anlamadım. Bak şuraya falan. Bak bak akıyor. Akıyor ama siz pek görmüyorsunuz. Ama yine de akıyor. Gitmiş aşağı bak. Ta nereye gitmiş ya. Şimdi gidelim. Biraz yavaş falan gittiğime bakmayın yani. Titriyor. O yüzden yavaş gidiyorum. İşte yavaş gitmem. De biraz şey de arada bir kesiyorum. Kesmeme bakmayın siz. Benim neden kestiğimi falan sorgulamayın. Sorgulamayın ya. Arada bir kesiyorum. E zaten kesmem de bir huy ya. Huylanıyorum. Vallahi. Ulan biraz suya değdik de. Biraz suya değdik de. Kusura bakmayın. Aha. <laughs> Neye bakayım ne? Bakayım. Neyse bu videodan da bu kadar olsun.